Türkiye savunma sanayinde başarılarına devam ediyor. Türkiye'nin ilk uçak gemisi olması planlanan TCG Anadolu amfibik hücum gemisinin inşası tamamlandı. 2014'te yapımına başlanan 232 metre uzunluğundaki gemi hizmete giriyor. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, TCG Anadolu'nun pazartesi günü Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edileceğini açıkladı. TCG Anadolu'nun tam donanımlı 8 helikopter bulundurabilecek kapasitesi var. Kıtalar arası görevlere çıkabilecek. Elverişe sahip olan geminin 12 derecelik eğime sahip rampası bulunuyor. Bu rampadan insansız hava araçlarının kalkması planlanırken gemi toplam 1400 kişi taşıyabilecek. Gemi içinde ameliyathane, diş tedavi üniteleri ve yoğun bakımla enfeksiyon odalarının da bulunduğu en az 30 yatak kapasiteli askeri hastaneye de sahip olarak tasarlandı. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir konuya ilişkin şu şekilde konuştu. Kablosundan vanasına kadar çok sayıda aklınıza alamayacağınız kadar sistem var. Pazartesi günü TCG Anadolu gemisini Deniz Kuvvetleri'ne teslim töreni yapacağız. Bu projelerle yerli savunma sanayini kalkındırmakla kalmıyoruz, ülkemize korkunç maddi kazanımlar sağlıyoruz. Böyle iddialı rakamlarla proje yaptıklarında, yurt dışına ihraç oranları ortaya çıktığında oradaki marjlarını artırabiliyorlar. Mavi vatanda güçlü olarak sürdürülebilir. Mavi vatandaki gücümüz yerli milli gemilerimiz olacaktır. Deniz filomuzu yenilemeye, geliştirmeye devam edeceğiz. Milgemler yeni bir adım. İ sınıfı fırkateyni göreceğiz. İnsansız deniz araçlarımızın teslimatlarını göreceğiz. Bu arada proje hızı açısından da 36 ay iddialı bir süre dedik. Meseleye iddialı başladığımızın göstergesi olarak da İcra Komitesi'nden 4 ay sonra sözleşmeyi imzalamak da savunma sanayinde yeni moda geçtiğimizin işareti. Dünya üzerinde ihracat anlamında çok iddialı olacağız.